Evet, önümüzde bir sağ şeritten otuz dört plakalı tır gidiyor. Eskiden, yani bundan on on beş sene önce böyle tırları gördüğümüz zaman çok büyük heyecan yaşardık. Böyle korna çalmadan geçmezdik. Mutlaka e, onlar da karşılık verirdi. Efendime söyleyeyim, Türkiye'den gelmiş, Türkiye'nin tozunu toprağını buraya getirdi işte filan diye memleket hasretiyle e, yani her gördüğümüz Türkiye plakalı tırları filan başka bir heyecanla selamlardık. Şimdi hem ortam değişti hem bunlar çoğaldı. Yani her tarafta var, her şehirde var, aşağı yukarı her yolda var. Dolayısıyla bu kısmen azaldı ama insan yine görünce, Türkiye'den bir plakalı bir aracı görünce ister istemez ona korna çalmadan, şöyle bir bakış atmadan geçmiyoruz.